Sporumu yaptım. Sporumu yaptım. Bir de gittim ufak tefek bir şeyler aldım. Şimdi bir şeyler yiyeceğim, sonra eve geçeceğim. Ve yılbaşı için sonra bir şeyler yiyeceğim, sonra eve geçeceğim. Evde yemekle uğraşmak istemedim. Daha fazla zaman kaybetmek istemedim. Çünkü saat 7 oldu sanırım. Evet, saat 7 oldu. O yüzden kendime hazır bir şeyler alacağım. Yılbaşı için eve geçeceğim. Akşam da bol bol dinleniriz artık. Böyle olacak. Merhaba arkadaşlar. Evet, bu yılbaşını ilk defa yalnız geçiriyorum arkadaşlar ama bu biraz da benim tercihim, benim kendi isteğim oldu. Bu sene biraz böyle olsun istedim. Size şöyle hazırladığım sofrayı da göstereyim. Yemeğimi dışarıdan yedim. O yüzden şöyle bir sofra yaptım kendime. Aman bize nasip olur.
Merhaba arkadaşlar, ben Gülüz Kaya, kanalıma hoş geldiniz. Evet, şimdi bugün kalktım arkadaşlar, uyandım ve güzel bir kahvaltı yaptım. Şimdi dedeme gideceğim arkadaşlar. Haftada bir günümü dedeme ayırıyorum. Ona çünkü bakıcısı tatile çıkıyor. Bir günlük bir tatil yapıyor haftada. Ben de o günlerde gidiyorum, kendisine bakıyorum. İşte bazı işlerini falan hallediyorum. O gün içerisinde ona bakıyorum. Şimdi dedeme geçeceğim. Dedeme geçmeden önce de biliyorsunuz bir spor salonuna yazılmıştım. Spor salonuna gidiyorum. Hala düzenli olarak spora gitmeye çalışıyorum. Bu kaydolduğum spor salonunun bir de başka bir şubesi var arkadaşlar. Şimdi o şubesine gideceğim. Ayda bir kere bu şubeye gidiyorum. Dedeme de yakın zaten. Bir AVM'de yine şubesi. Havuzunu kullanıyorum arkadaşlar. Çok güzel gidiyorum. Havuza giriyorum. Bir saat yaklaşık yüzmeye çalışıyorum. İşte mesela kulaç atmayı çok iyi beceremiyorum ben. Ona çalışıyorum. İşte diğer türlü yüzmeye çalışıyorum derken bir saat.
Oluyor. Bu arada
Size bir olay anlatmak istiyorum arkadaşlar. Havuza niye düzenli gitmeye başladım? Özellikle biraz özen göstermeye başladım. Biraz ondan bahsetmek istiyorum. Ben yaza doğru, geçen yaza girdiğim zamanlarda bir olay yaşadım arkadaşlar. Hatta sizinle video paylaşmıştım. Bir Eminönü videosu paylaşmıştım. Eminönü'nde gidip boncukçulardan bir şeyler almıştım. Bir alışverişim olmuştu. Bir alışveriş yapmıştım. O gün dönerken bir olay başıma geldi. Eminönü iskelesinden indiğimde Kadıköy'de biraz ilerledim ve biliyorsunuz orada zaten sahil. Kadıköy Eminönü iskelesinde indikten sonra biraz ilerlediğimde bir baktım denizde bir tane adam var arkadaşlar. Bildiğiniz denize düşmüş, <laughs> girmiş bilmiyorum artık. Allah Allah, yüzüyor mu dedim. Hava da çok sıcak değil. Niye yapıyor bunu acaba falan diye. Başında da yaşlı bir adam var. Böyle denizdeki adam işte yani 50'li yaşlarında biriydi. Başındaki de izliyor böyle, yüzüyor mu dedim. Böyle kaldı, o da anlamamış. O da bilmiyor herhalde. Onu da anlayamadım yani, tanıyorlar mı tanışmıyorlar mı? Neyse. Baktım çırpınıyor meğersem. Hani suyun üstünde durduğu için çok böyle bağıra çağıra bir çırpınış değil ama suyun üstünde durmaya çalışıyor sadece adam. İmdat diye de bağırmıyor. Yani muhtemelen intihar etmek için atladı. Sonrasında baktı böyle hani hemen boğulmuyor falan. O da bir şaşırdı açıkçası. Her neyse biraz suyun üstünde durmaya çalışıyor. Yüzme de bilmiyor. Baktım yok, bir yerden sonra iyice çırpınmaya başladı. Kalabalık arttı. Arkadaşlar yüzme bilen varsa atlasın falan diyoruz. Ben yüzme biliyorum ama hani birini kurtarmak başka bir mesele çünkü. Atlamaya da o yüzden korktum açıkçası. Yani o konuda çok kendime güvenemedim. Her neyse kimse güvenemedi ve kimse atlamıyor. Yüzme bilen var mı? Var mı? Yok. Kimse şey yapmıyor. Adam bu arada çırpınmaya başladı. Ondan sonra Baktım baya baya su yutuyor artık yani. Ondan sonra yüzme bilen yok mu acaba şey, hani artık fazla boğuşmaya başladı, çok su yuttu. Hani yani böyle giderse ölecek gibi söyleniyoruz. Yok, atlayan yok herhangi bir kimse. Sonra adam bayağı boğuşmaya çalışıyor. Bu arada işte ne atsak ne yapabiliriz onu da bilemedik. Kimse de atlamıyor suya kurtarmaya. Sonra bir kişi işte iskeleden nasıl olduysa gördü, o kadar bağırışmaya rağmen zar zor gördüler. <laughs> Onu da anlamadım yani. İki tarafı iskele çünkü iki iskelenin arasında, Beşiktaş iskelesiyle Eminönü iskelesinin arasında yaşanıyorlar. Yani oradan da nasıl kimse görüp de bir şey yapmadı bilemedim. Biri can simidiyle koşmaya başladı, geldi. İşte o simidi attı, adam tam tuttu falan filan. Oh dedik yani, tutabildi. Artık adamı çıkarmak için bir şey yapabiliriz. Ondan sonra bir kişi atladı orada. Yine 40-50 yaşlarında biri. Yani hangi kafayla niye atladı hiç anlamadım. Girdi denize, adamın yanına yaklaştı. Yüzme biliyor. En azından bizim kadar falan. Simidi aldı adamın elinden. Çekiştirdi, simidi aldı. Yani sen suyun üzerinde o kadar duracak kadar kendine güvenmiyorsan niye atlıyorsun abicim ya? Bir de adamın simidini aldı. Adamın simidini aldığı gibi adam iyice suyun altına girdi. Bildiğiniz çıkamadı böyle. Bayağı su yuttu. Kendinden geçti, artık hiçbir şey kontrol edemez oldu. O arada birileri hemen kemerlerini çıkardılar. Kemer atmaya çalışıyor ama adam elini atıyor ama yaklaşamıyor, alamıyor. Simidi bu arada diğeri aldı, biraz yan tarafa geldi. Yani biraz adamdan uzaklaştı. Simidi alamıyor. Kemeri eline atıyor, kemeri tutamıyor. Suyun altında su yutuyor sürekli. Ya artık çok fazla su yuttu dedim, ölecek bu yani. Yüzme bilen kimse yok mu? Yani kimse atlayamaz mı? O arada geldi genç birkaç çocuk girdi ve adamı kurtardılar. Gerçekten. Yani ölümle burun burunaydı adam. Bu acayip korkutucu bir şey. Yani şimdi çırpındığını görüyorsun ya. O yüzden ne kadar bir zamanı var onu da bilemiyorsun. Böyle bir bekleme şeyine giriyorsun şaşkınlıkla, olayın şaşkınlığıyla. Yani o anda şey demesem belki de kimse atlamayacak. Çok fazla su yuttu, daha dayanamayacak dedim. Böylece birkaç kişi atladı. Gençler hemen atladılar. 2-3 erkek. Onlar çıkardı. Her neyse, bu da korkunç bir olaydı gerçekten. Sonra işte daha sonrasında zaten polis falan geldi. Kalabalığı dağıttı. O kadar kalabalık, denize atlayıp kurtarabilen kimse olmadı. Yani atlamadığım için bir yandan kendimi de suçluyorum aslında. Yani hani belki bir iki kişiyle beraber yardım edip atlanabilirdi.
Ama bir yandan da kendime güvenemedim. İnsanlar bir de intihar ettiğini düşündüğü için atlamak istemediler. Çünkü intihar eden bir insan çünkü boğulmak isteyeceği için hani kurtulmaya çalışmayacak. Hatta tam tersine sizi engellemeye çalışacak diye bir düşünce var ya arkadaşlar. O yüzden kimse atlamak da istemedi. Ama bunun dışında da arkadaşlar ben şunu düşünüyorum. Yani İstanbul gibi denize sıfır, her tarafı denizle çevrili bir şehirde yüzme bilen insan yok ya gerçekten. Bu gerçekten insanı şaşırtıyor yani. Çünkü niye sahillerimiz sürekli yani denize rahatlıkla girebileceğimiz bir sahilimiz yok. Oysa ki herkesin yüzme biliyor olması lazım. Denizle çevriliyiz ve kimse yüzme bilmiyor. Bu çok kötü bir şey. Ben ondan sonra açıkçası havuza düzenli gitmeye başladım. Kendimi geliştirebildiğim şekilde tamam bir ders almıyorum ama elimden geldiğince videolar izleyip bir şekilde yüzmemi ilerletmeye çalışıyorum arkadaşlar. Yani hiç değilse yani bizim ülkemizin üç tarafı çünkü denizlerle kaplı. Herkesin bence suyun üstünde durabiliyor olması lazım. Yani bu bir ayıp ya. Elimizde bir şey var ve öğrenmiyoruz yani. Buna kendimizi kapamışız. Bu nasıl bir şey? Ben bir yaz okuluna gitmiştim arkadaşlar. Orada Koreliler gelmişti. Bize birkaç ders vermişlerdi. Ya Korelilerle bir denize açıldık. Muğla'daydı çünkü yaz okulu. Orada bir tekne ayarladılar. Denize açıldık arkadaşlar. Hepimiz yüzdük. Ama o Korelilerin bir yüzüşü var. Öyle yani balık gibi yüzüyorlar ya. Orası da biliyorsunuz zaten her tarafı deniz. Yani o ülkede öyle yüzüyorlar <laughs> ve bizim ülkemize bakar mısınız? Yani hala denizlerle çevrili bir ülkede yaşamamıza rağmen insanlar suyun üstünde duramıyor, onu beceremiyor. Çoğunluk. Hani tabii benimki bir ön yargı, belki de bilenler çoktu ama yok ya arkadaşlar, muhtemelen çok azdı. Bilmiyoruz yani. Yüzmeyi bilmiyoruz. Bence bu bir ayıp ya. Ben bundan sonra hani böyle düşünüyorum. Bakın Maltepe sahili, Kartal sahili, Pendik, Kadıköy, koskoca bir sahil, Beykoz tarafı. Yani buralarda bol bol yüzecek yerlerin olması lazım. İnsanlar rahat rahat girip hem işte streslerini atabilmeliler hem de yüzme bir spor yapmış oluyorlar yani. Sağlıkları için de çok önemli. Bir toplum sağlığı yani. Buna bir destek bence. Yüzen herkes yüzebilmeli, istediğini giyip yüzmeli yani. İnsanlar yani bizim hala zihniyetimiz giyside takılı olduğu için bir şey öğrenme ya orada kapalıyız ya arkadaşlar. Öğrensin insanlar, bilsin, yüzmeyi bilsin, denizin tadını çıkarsınlar. Elimizdeki nimetin kıymetini bilmiyoruz yani, ben öyle düşünüyorum. Paralı da olmasın, insanlar rahat rahat yüzsünler yani ya. İstanbul'da yüzecek yer aramak. Ben yazın mesela istiyorum böyle hemen yarım saat ineyim bir yere de yüzeyim. Yok, yok yani yüzecek yer yok. Güvenemiyorsunuz. Her yer soytarı, serseri dolu bir de. Hani bir kadın olarak zaten çok zor. E bari erkekler rahat yüzsün, o da yok.
Yok yani yüzmek için uğraşıyorsunuz. İlla bayağı bir bütçe harcamanız lazım. Bazen adalara hani kolay olduğu için gidip yüzüyoruz. Dünyanın parasını harcıyorsunuz. Oraya bile gidip gelmesi. Ayrıca işte plaj parasıydı, ücretiydi, giriş ücretiydi, ıvır zıvır vermesiydi. Yani bence çok daha rahat yüzebilmeniz. Bence inşallah bir şeyler değişir. Gerçekten böyle hani yüzmek istediğimizde ailemizle ya da işte arkadaşımızla rahat rahat girip bir yerlerde yüzebileceğimiz bir ortam olur. Umarım sağlanır böyle bir şey. Her yerden korktuğumuz, her şeyden korktuğumuz bir ortam değil. Temiz temiz ortamlar artık oluşturulur. Hiç yakışmıyor bize böyle ya. Ben hiç yakıştıramıyorum hani. İstanbul gibi bir yerde bence herkes yüzme biliyor olmalı. Yani çoğunluk biliyor olmalı rahat rahat. Bunun keyfini çıkarabilmeli, bunu kullanabilmeli bu nimeti dediğim gibi. Öyle. Ben de elimden geldiğince en azından böyle bir fırsatım varken hazır spora yazılmışım, ücretsiz olarak girebiliyorken en azından ayda bir giriyorum. Gidiyorum, yüzüyorum, yüzmeye çalışıyorum. Her neyse. Evet, bu şekilde şimdi havuza gideceğim arkadaşlar. Gitmeden önce de size bu olayı anlatmak istedim. Havuzda çünkü çok konuşmam mümkün olmayabilir. O zaman hadi havuza gidelim. Şimdi ben de yüzmeye başlayacağım. Daha girmedim. Bonemi takıp yüzmeye başlayacağım arkadaşlar. Bone takma işi bayağı zor. Saçıma takarken dedim tokayla tutturayım saçımı daha kolay takarım dedim. Ve boneyi yırttım. Hemen yukarı çıktım. Şükür ki burada da satıyorlarmış. Hemen görevli benim için aldı. Neyse şimdi bonemizi bir şekilde takıp girmeye çalışacağız. İlk bonemizi taktık. Şimdi girmeye hazırız. Ya kayıp çıkıyor yine de ya. Bunlar sıkıcı şeyler ya.